Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Küçük Burjuvazi'nin son F30'unu satıyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir F30'umuz daha vardı. Siyah KTY 54. Onu satıp Ali'ye bir G20 aldık. Tabii KTY'yi sattığımız günün ertesi günü araç pert oldu. Yani 950 bin liraya verdik. Arkadaş geldi Aydın'dan, heves etti. Hatasız boyasız olsun dedi. Yani emsallerine göre, boyalılarına göre 40-50 bin lira fazla para verdi. Benim arabam temiz olsun dedi. Güzel araba olsun dedi. Ama kısmette olmadıktan sonra tabii ki nasipte ne varsa, kaderde ne varsa onunla karşılaşıyorsun. Ona da bu videonun vesilesiyle tekrardan çok çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yani onda da bir hayır vardır illaki. Allah daha beterinden saklasın. Canına tabii ki de bir şey olmadı. Burnu bile kanamadı çok şükür ki. Tek temennimiz bu. Yani canı, yani para kazanılır, araba alınır arkadaşlar ama cana bir şey geldikten sonra hiçbirinin değeri yok. Tekrardan çok çok geçmiş olsun diyorum. Bu F30 kanka şımarık bir arabadır. Yani sana da birazdan nasihatlarımı vereceğim ama ilk önce seni tanıtayım arkadaşlara. Fadullah.
Aynen. Fadullah ben.
Fadullah kanka. Bunun muhabbetini yaptım da kamera karşısında bir daha yapayım. İsmin anlamını falan biliyor musun kanka?
Yok kanka, babam bir farklılık olsun diye koymuş.
Araştırmadım hiç. Baya farklılık olmuş kanka. Güzel bir isim.
Bankalarda falan aşırı zorluk çekiyorum.
Fadullah, şimdi ilk önce bu arabayı tanıtmadan önce kazasını belasını, bu arabanın geneli hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu araba 2000 dizel kanka. F30. Bu araba arkadan itişli. Çok şımarık bir arabadır. Çok gaza getirir. Gittiği kadar durmaz. Frenleri kötü demiyorum ama gitmesiyle durması orantılı değil. Çünkü güzel gidiyor. Ama durmuyor. Aynen. Araba yürüyor. Ama biraz dikkat etmek lazım. Bir hafta olur, iki hafta olur aldıktan sonra inşallah kısmetse. Biraz kendini test et. Yağmurlarda, karlı havalarda dikkat et. Yağmurda yine bir tık sağ sol yapıyor ama karda artık direksiyon hakimi sen değilsin. Komple F30 kafasına göre takılıyor. Ama güzel arabadır, keyifli arabadır. Kaportası diridir, motoru güzeldir. Keyif verir her konuda. Yani bu fiyatlara da alınabilecek en mantıklı araba ama kaza konusunda tekrar tekrar seni uyarıyorum. Yani genç bir arkadaşımızsın.
İnşallah bir şey olmaz tabii ama.
Hani çok fazla gazı yüklenme inşallah. Şimdi sahibinden arabası da gidiyor buradan, bizle görüşmeye gelmişlerdi arkadaşlar. Ayda 850 araba sattığımız için gelin size bedava ilan verelim falan. Biz de dedik yok kardeşim, parası neyse veririz abi. Bizim burçkarımız var, Instagram'dan satıyoruz falan. Öyle bir raconlaştık, öyle gidiyorlar işte. Neyse. Şimdi sahibinden mail atıyor, hayırdır kardeşim falan diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece ufak bir racon kesmek istedim. Yani şimdi arabamızı anlatayım sana. Şimdi kanka arabamızda boya değişen olarak neler var sana onları söyleyeyim. Ön iki çamurluğumuz boya.
Tamam.
Ve yolcu tarafındaki iki kapımız da değişen kanka. Şu iki kapımız. Hatta sana eski sahibinin attığı hemen fotoğrafları da göstereyim. Bu kanka benim araba kaplanmadan önce beyazdı zaten biliyorsun. Çamurluk boyası da bundan kaynaklı. Şöyle göstereyim.
Kapı işlerinde boya yok zaten.
Aynen, yani kapı içlerinde boya yok. Yüzeysel kapılar düzeltilmediği için değişmiş. Ön çamurlukta o yüzden boyanmış.
Çok farklı.
Sol çamurlukta farklı bir kazadan herhalde.
Ya olabilir.
Yani iki değişenimiz, iki tane de çamurluklarda boyamız var.
İstanbul arabası ne olacak? Ha, tamam.
Tramer'de 9-900 falan çıkıyor. Ben ona düz 10 diyorum.
Hı, aynen 10 milyar zaten.
Yani 10.000 lirada tramerimiz var. Onun haricinde herhangi bir işte kaza, bela, ön panel, arka bagaj, direkler, tavan herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam.
Sen şuraya takıldın herhalde. İki değişen olunca aynen kapı içinde.
Aynen kapı içinde boya olmasın benim için yeter.
Yani kordonunu falan görüyorsun. Bunlar hem oval geliyor hem de ortadan bir çizgisi var.
Yok çok düzgün duruyor.
Herhangi bir çekiç izi falan ya da boya olduğu zaman bu kordon bozulur.
Aynen.
Sen de gördüğün gibi kordon çiçek gibi, fotoğrafını da gösterdim. Öyle derin bir kazası yok yani.
Yok yok gördüm zaten. Kapıyı değişmeleri biraz saçma olmuş ama.
Ya ama o da toplanmazdı ya. Yani yamuk dururdu, en azından düz kordonlu kapı yani.
Yok şu anda tabii değişmesi daha iyiydi tabii de İstanbul'da değişen olduğu için.
Yani. Ya bunun haricinde arabada yapabileceğin şey bence hani modifiye olarak aldıktan sonra bir öne coil yapabilirsin bir tık basmak için, hani kafa sinirli dursun diye F30'larda. Bir de ben kaplattıktan sonra bu jantlar hoşuma gitmedi. Yani bu açık renk araba olduğu için biraz daha 10 kollu ve siyah bir jant tercih edebilirsin duruş açısından.
İlerleyen zamanlarda lastiklerin durumu nasıl?
Lastikler güzel yani, zaten dişilerinden falan da anlarsan güzel ama değiştirmek istersen jantla birlikte değiştirebilirsin.
Bakalım ilerleyen zamanlarda belki.
Şimdi arabada ekstra olarak Dragon Stop var. Bu çünkü makyajlı kasa değil. LCI stopu yoktu. Biz buna Dragon Stop taktık. Böyle animasyonlu. Güzel bir stopu var. 4 egzoz çıkışımız da faaldir. Egzoz çıkışlarımız var. Araba zaten genel itibariyle F80 dönüşüm olduğu için M3 dönüşümlü.
Aynen.
Ön arka tampon marşpiyerlerimiz falan bulunuyor.
Tampon zaten çok farklı ve çok güzel duruyor diğer arabalara göre.
Aynen, arka tampon, ön tampon bayağı sinirli duruyorlar yani.
Yani bayağı iyi yani.
Sana ekspertiz raporunu göstereyim.
Göster kankam.
Şöyle ekspertiz raporunda detaylı bir şekilde sen yine incelersin, ekspere de sokarsın ama şöyle göstereyim. Sağ iki kapımız değişen, ön camımız değişmiş orijinal olmadığı için. Ön çamurluklarda da ayar ve boya bulunuyor yani herhangi bir başka bir şeyi yok gördüğün gibi.
Dediğin gibi zaten farklı bir şey yok zaten.
Aynen, diğer ince şeylerini de tekrardan sıcak havada içeride incelersin. Şu an video çektiğimiz için ben seni daha fazla soğukta bekletmeyeyim. Böyle detaylı şeylerini içeride ve ekspertizde bakarız.
Aynen bayağı soğuk zaten şu anda. Bir, aynen bir bakalım motor içine.
Adettendir diye kaputu açayım sana. Bir de şöyle bir Türk adetinden dolayı bir hareket yapacaksın. Yani bu lastik ölçümüdür. Böyle adet, bir anlamı yok. Kanka zaten BMW'nin kaput altında herhangi bir elektronik aksam falan yok. Sadece motorumuz var.
Aynen.
Yani büyük bir kazası yok, darbesi yok, herhangi bir şeyi yok yani ön kaputta olsun, çamurluklarda olsun.
Önden bir darbesi olmadığı için.
Bak bu de çamurlukların ön tarafına vida girmiş, arka tarafına vida girmemiş. Bundan dolayı ayardı.
Şöyle göstereyim sana. Arka çamurluk ayaklarında bir şey yok ama bu ön çamurluk ayaklarında vida izi var. Yani buralar ayardan dolayı. Çünkü bir kaza olduğu zaman arkadan kasıyor ve bu vidalar boşa çıkıyor. Bunları sıkıyorlar, genişletiyorlar, ileri geri yapıyorlar. Buna da ayar yazıyorlar. Çünkü buradaki contalarda iz olduğu için direkt ayara düşüyor.
Anladım. Anladım.
Herhangi bir şey yok.
Ha, sıkıntı yok zaten. Yani dediğin harici bir şey çıkmaz.
Değişenler.
Ama değişen değil, söktak bile yazmıyorlar. İkisi ayarlı olsaydı söktak yazıyorlar. Yani sökülüp boyanmış olabilir, tekrar konulmuş olabilir.
Tabii.
Tek taraf olduğu zaman ayarlanmış oluyor. Kanka sen de hiç konuşmuyorsun. Dur ben alayım onu. <laughs> Aynen, burada da ayar var. Zaten ekspertizde de iki tarafa ayar yazmıştı. Ya motorda falan dışarıdan anlayabileceğim bir şey yok. Yağ atması falan yok. Tertemiz, gördüğün gibi kapağı falan kaldırayım istiyorsan senin için. Gördüğün gibi tertemiz, sadece motorun kendi dolum yerinde bazı yağlar var. O da zaten 2000 dizel arabada illaki olur. Ama diğer yerlerden anlamak istiyorsan şu bobinlere, kayışlara falan normalde yağ atardı yani yağ atması olsaydı arabanın.
Aynen. Far değişmiş değil mi?
Evet, bu far değişendi zaten, videoda söylemiştim. Orijinal değil gördüğünüz gibi.
Ama değil öyle.
Evet, diğeri orijinal. Zaten üstünde Bmw logosu falan da var. Hella'nın olması lazım. Tamam kanka, kaput da bu şekilde. Sen geç içine istersen. Arabanın içinde ekstra olarak kanka karbon detaylar yaptırdım. M direksiyon var. Bu direksiyonu ekstra olarak karbon detaylar, deri falan kaplattım. Yan döşemeler bunlar da kronik biliyorsun, tutamaçlar. Onları falan da karbona kaplattım. Yani herhangi bir şey yok arabada eksi olarak söyleyebileceğim. İstersen bir çalıştır.
Kamera var değil mi geri görüş falan?
Aynen, geri görüş kamerası var. Şöyle geriye alayım senin için. Şöyle gördüğün gibi normal bir kameramız var. Gayet de güzel gösteriyor. Bir de bunda römork bağlantısı var kanka. Yani ya da bunu şey için de kullanabilirsin. Dar bir alanda şu gördüğün kısım tampon. Yani arabaya ne kadar mesafen kaldığını görebiliyorsun. Yani güzel bir özellik bu. Arabamızın kilometresini göstereyim. 167 binde kilometremiz. Arabada gizli özellikler açıldığı için ilk çalıştırdığında Eco Pro'da çalışıyor. Zaten şurada mavi işaretleri görüyorsun. Basıp buradan modu değiştirdiğinde konforta geçiyor. O mavilik gidiyor. Sport'a aldığında zaten farklı bir mod yani. Buna sakın alma kanka bir süre arabaya alışana kadar. Ondan sonra inşallah ayarlarsın. Klimasının yok, koltuklar elektrik değil.
Koltuklar elektrikli değil değil mi?
Onlar 40. yıllarda falan oluyor. Aracımızın klimasında herhangi bir sıkıntı yok. Klimayı açayım sana. Sunroof'u açayım. Sunroof ayaklarında falan da herhangi bir sıkıntı yok. Tertemiz. Zaten tavanda yanık yırtık, döşemede aynı şekilde hiçbir şey yok.
Aynen.
Tertemiz bir araba yani. Başka bir şey içinde sormak istediğin varsa?
Görünüyor <laughs> Aynen.
Aynen, göründüğü gibi ekspertizde detaylı bir rapor alırsın yine kendini.
Sen kaplamışsın değil mi kanka onları?
Aynen, bunları ben kaplattırdım. Evet arkadaşlar, buradan bir araba geçti falan, güzel yeşil tertemiz F30. Şimdi kanka zaten arabanın içine dışına baktın.
Aynen bak.
Kaporta bilgisi de bu. İç kısmı da gördüğün gibi. Arabada şöyle bir durum var. Araç kaplamalı. Biz bunu kapladık biliyorsun.
Aynen.
Bu şekilde ekspertize girmez. Ekspertiz garantili. Aramızda noterde bir sözleşme de yapabiliriz. Sen çünkü kaplamayı sökmek istemiyorum dedin. Kaplama sökülmeden de ekspertize girmiyor.
Ekspertize girmiyor.
Hani sen bununla devam et o zaman. Ben zaten ekspertizime garanti veriyorum.
Öyle yapalım kanka zaten.
Noterde de aramızda bir sözleşme imzalarız.
Yok kanka sana güvenirim ben. Sorun yok.
Olsun kanka. O şekilde ticarette herkese güvenilmez. Sen de elinde bir kağıt olsun. Benim de elimde bir kağıt olsun.
Öyle diyorsan öyle yapalım kanka.
Güvenceli olsun. Yani arabada dediğim harici bir şey çıkarsa da aynı fiyattan diye sözleşmeye yazarız. Ben geri almış olurum kendi bünyeme. Yani seni herhangi bir mağdur etmem.
Sıkıntı yok kanka. Benim için problem değil ama sen nasıl İstersen o şekilde devam edebiliriz.
Olsun, benim içim rahat olsun. Daha sağlıklı bir ticaret olur. Söktürmek istediğinde de dükkanımızda sökeriz. Farklı bir renk yaptırmak istediğinde de dükkanımızda yaparız. Her türlü konuda ben sana yardımcı olurum.
İlerleyen zaman bakalım.
Yine bir dost arkadaş kazanmış olduk.
Allah razı olsun.
Sağ olasın senden de. Kanka şimdi ben bunu satıyoruz videosunda 950 dedim biliyorsun.
Aynen.
Sen de bir fiyat söyledin. Ben dedim gel anlaşırız, orta yolu buluruz. Sen de geldin. Ciddiyetini anladık, sağ olasın. 925 dedin sen. Şimdi 925 kurtarmaz kanka. Ama orta yolu bulacağımızı sen de biliyordun. Ben son 935 olur dedim.
935 dedim. Ben de 925 dedim.
Aynen.
Yani senin de beni kıracağını çok düşünmüyorum ama.
İkimizin ortası olsun. Ya seni kırmayacağım ama sen de beni kırmayacaksın.
Yani
İkimizin ortası olsun. Ya çünkü üçlü beşli şeyleri konuşmaya gerek yok kanka.
tamam.
Ufak bir sessizlik oldu ama 930'a ikimize de hayırlı olsun.
<laughs> Ya İyi tamam kanka, 930.
Tamam kanka, hayırlı uğurlu olsun.
Ne sen ne ben.
Eyvallah inşallah. Yani arkadaşlar piyasadan bir 34 CD 969 falan geçti. Söyleyemememin sebebi arkadaşlar özel plakam yok. Yani Ali gururlana gururlana 34 KT 54 geçti. Arkada bir bergen mergen bir şeyler çalıyor. Benimkinde Papuçilo falan çalar büyük ihtimalle. Bir 34 CD araya sıkıştırdık 2-3 aylığına. Ali bir sene boyunca uzun bindi. Güzel de bir proje aracı oldu. Ama artık o da hatasız boyasız değil. İnşallah kazasız belasız güzel günlerde kullanırsın. Yeşil civcivimiz artık sarı ve yeşil arasındaki renk karışıklığını bir son veriyorum. Bu araba ruhsatta yeşil geçiyor arkadaşlar ve gerçekten de yeşile yakın. Kamerada nasıl çıktığını bilmiyorum. Güzel, bununla da uğraştık, bakmayın. Yani yapılacak şeyleri vardı. Dediğim gibi coil'le biraz daha kafayı eğilip sinirli yapılır. İşte güzel bir jant takılır. Belki plakası özel olabilirdi. Daha sesli egzoz takılır. Cam filmleri zindan karanlık olur falan. Yani araba piyasasında uğraştığın zaman bitmez yani. Buna harman da tak, NBT de tak, koltukları rekore de yap. Yap anam yap yani. Hani bunun bir sınırı yok. Biz yapabildiğimizi yaptık. Artık Fadullah'a devrediyoruz. O da bir şey yapmak isterse arabasına yapar.
Altı bakalım. Yapacağım zaten.
Coil mi yapacaksın?
Ha bir koy yapacağım. Bir de jant lastik belki ilerleyen zamanlarda.
İnşallah o konuda da yardımcı oluruz. O zaman Fadullah F30'umuz hayırlı uğurlu olsun kanka tekrardan.
Gidelim.
Ekspertize gideriz. Bir sen genel gösterirsin.
Aynen kanka. Bir bakalım kanka. Motoru falan bakalım.
Aynen.
Oradan da motora geçelim.
Tamamdır. Noter işlerini hallederiz. Videoyu kapatmak istemiyorum niyeyse böyle yani. Yani biraz üzüntülüyüm. Bizim işimiz bu, evet. Alsat yapıyoruz. Elimizden çok araba geliyor, geçiyor ama kendi bindiğimiz arabalarda, böyle uğraştığımız arabalarda bir tık üzüntü oluyor yani açıkçası. Şimdi bu videoda da biraz üzüldüm. Tabii ki bu ticaret, bu gider, başka proje arabaları gelir. Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun yani. Yapacak bir şey yok yani.
Hayırlısı olsun yani.
Bize nasip.
Kanka üzüldüm biraz ama istediğim zaman verirsin herhalde. Arada bir yanlarız, bir şeyler yaparız.
Kanka istediğin zaman alabilirsin. Sorun yok.
Bu araba normal kullanılmıyor çünkü.
Ne zaman istersen kanka alabilirsin.
Eyvallah, sağ olasın. Bu arabanın satıldığını Instagram'dan bizi takip edenler çoktan haberdar oldular arkadaşlar. Yanda çıkan Instagram hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videosu bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer arabalarda görüşürüz.
But I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no down.